Kişinin sorusu: oturduğumda sol kaburga altında bir ağrı oluyor. Nedendir bu acaba? Elbette ki birçok sebeple olabilir. Bazen hanımlar giderler spor yaparlar ve o çapraz karın kaslarını çalışırken kaburgaya tutunduğu alanları çok zorlayabilirler. Bu sebeple de kaburganın altında, kaburga çevresinde ağrı hissedebilirler. Unutmayın, aynı zamanda sol kaburganın altında orası kalın bağırsağın dönme yeridir. Yani tabiri caizse bağırsağın dönüp aşağı çıkışa doğru yöneldiği bir alandır. Ve bu alandaki bir problem kalın bağırsağınızla irtibatlı olabilir. Veyahut da dalakla mide arasındaki bağlarınızda bir problem yaşanıyor olabilir. Bu sebepten dolayı o dalakla mide arasındaki bağın rahatlatılması, gevşetilmesi gerekmektedir. Aynı zamanda elbette ki kaburga altındaki, sol kaburga altındaki bir problem çok yakın mesafede mide girişiyle de irtibatlı olduğu için, yani o bölgede mide girişinde bir gevşeme, bir reflüye benzer problemler bu alanlara da yansıyabilir. Ondan dolayı iç organlarınız veyahut da mekanik yapınız, bu durumlar gözden geçirilmesi lazım. Ama unutmayın ki kaburganın pozisyonlanması kalçanın duruşuyla çok yakından irtibatlıdır. Kalçadaki duruş problemi yaşandığında bunun üzerindeki göğüs kafesinin de duruşu bozulacağı için bir taraftaki kasların, diyelim ki bir taraftaki çapraz karın kaslarının problemi yaşanacaktır. Veyahut da spor niyetiyle, iyi gelsin düşüncesiyle karın kasları zayıf olan kişiler yürüyüş yapmaya kalkarlarsa, eğer bunlarda bacağın ön tarafındaki quadriceps dediğimiz bacağın ön tarafındaki kaslar yetersizse, bu durumda yetersiz olan taraftaki karın kasları da kasılaraktan nedir? Kişiyi öne doğru götürmeye çalışacaktır. Bu durumda ne yaşanacaktır? Karın kaslarının gerilmesiyle birlikte elbette ki kaburgalar da gerilecektir. Bu durumda kaburgaya yapışma noktalarında alevlenme, çok ciddi ağrılar, hatta kırıklar da oluşabilmektedir.